K H K mağduriyetine özellikle değinmek istiyorum. K H K mağduriyeti Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi haline gelmiştir. Büyük bir sosyal yaraya dönüşmüştür. Temel referansımız adalet. Bizim nazarımızda bu konu adaletin gereği olarak çözülmelidir. Bir kere yargı organı suçsuzdur dediği ancak görevinden ihraç edilmiş kişiler kesinlikle görevlerine iade edilmelidir. Yeter artık bu masum insanların çektiği çile diyoruz. Bakın altını çiziyorum. Suçlu ile suçsuzun ayrılmasından bahsediyorum. Ayrıca burada yargılamaların da adil yapılmadığını görüyoruz. Suç olmayan hususlardan cezalar verildiğini görüyoruz. Arkadaşlar, devletin yasal olarak müsaade ettiği kurumlardan dolayı daha sonradan gelip insanlara ceza verilmesi adil bir karar değildir. Gazete aboneliği, dergi e, aboneliği, dernek sendika üyeliği gibi, bankaya para yatırma gibi, çocuğunu okula gönderme gibi kriterlerden, devletin yasal olarak müsaade ettiği kriterlerden dolayı insanlara ceza verilmesini doğru bulmuyoruz. Bu durum gayretullah'a dokunacak bir durum haline gelmiştir. Adil olmayan yargılamalar konusunda da bir çözüm bulmak zorundayız. Bu insanlar bizim insanlarımız arkadaşlar. Suçsuz insanlardan bahsediyoruz. Suçlu ayrı, suçluyla biz de geçmişte çok net mücadele verdik. on beş Temmuz'da çok net mücadelesi olan bir insan olarak bu duruma bir şerh koyuyorum. Bunların çocukları bizim çocuklarımız. Bu çocuklar neden devlete düşman olarak yetişsin? O zaman çözelim bu sorunu diyorum. Adalet için çözelim, devletimizin geleceği için çözelim diyorum. Bu duygularla genel kurulu saygıyla selamlıyorum.